Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Geldik kampımızın son konusuna. Son konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Son konuyu bitirdikten sonra denemeler sizleri bekliyor olacak. Denemeler bu kamp listesinin içinde olacak değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Dilerseniz hemen son konumuza geçelim. Biliyorum sizler için çok ama çok önemli bir konu. Niye önemli hocam? Niye öyle dediniz ki? Bence bizim için kolay diyenler de olmuştur. Ama bu konuda çok fazla sayıda bilgi var değerli arkadaşlarım. O yüzden sizi zorlayabilir. Ama Ali Hoca'yla bunun da üstesinden geleceğiz inşallah. Hazırsanız hemen son konumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenen devletler ile yenilen devletler arasında yapılan görüşmelerin sonucu, sonuca bağlanması için on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz yılında toplanan konferans aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlarım? Londra Konferansı T B M M'nin Misak-ı Milli'yi duyurma fırsatı elde ettiği konferanstır. Bu konferansta T B M M'yi temsil eden devlet adamı Bekir Sami Bey olmuştur. Briand-Kellogg Paktı. Tarihimiz bin dokuz yüz yirmi sekiz A B D ve Fransız Dışişleri Bakanları öncülüğünde toplanan pakttır. Ne demiştik şifreye? Şifremiz sürekli barış. Litvinov Paktı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında S S C B önderliğinde toplanan pakttır. Paris cevabımız Yalta Konferansı ikinci Dünya Savaşı sırasında toplanan konferanstır. Bu konferansla artık yavaş yavaş Birleşmiş Milletler'in temelleri, yani yavaş yavaş Birleşmiş Milletler kurulacaktı. Cevabımız Paris Barış Konferansı olacaktır değerli arkadaşlarım. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılan imparatorluklardan biri değildir? Rus Çarlığı yıkıldı, yerine S S C B geldi. Osmanlı Devleti yıkıldı, yerine Türkiye geldi. Almanya yıkıldı, büyük bir bunalıma girdi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalandı. Fransa devam etmekte olan devlettir değerli arkadaşlar. Üçüncü soruya baktığımızda Rusya aşağıdaki hangi antlaşma sonucu Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir? Moskova Antlaşması S S C B ile T B M arasında gerçekleşen antlaşmadır. Ve bu antlaşmayla Misak-ı Milli'yi tanıyan Büyük Avrupa Devleti Sovyet Rusya olmuştur. Sevr'in geçersizliğini kabul eden Büyük Avrupa Devleti Sovyet Rusya olmuştur. Ve unutma, unutma ilk taviz burada verilmiştir. İlk taviz Batum. Ankara Antlaşması, hangi Ankara, Ankara'yı vereyim? bin dokuz yüz yirmi bir yılında gerçekleşen Ankara'yı verebilirim sizlere. Bu antlaşmayla Hat, e, Hatay ve İskenderun hariç Suriye sınırı belirlenmiş ve Güney cephesi kapanmıştır. Brest-Litovsk cevabımız. Kars Antlaşması ile Doğu sınırı kesinlik kazanmıştır. Petrograd Antlaşması Birinci Dünya Savaşı sırasında yapılan gizli antlaşmadır. Bu gizli antlaşmaya göre e, Karadeniz kıyıları ve Doğu Anadolu Ruslara bırakılacaktır. Cevabımız Brest-Litovsk Antlaşması olacaktır. Dördüncü sorumuz. bin dokuz yüz on yedi yılında gerçekleşen Bolşevik devrimi sonucunda Rusya'da sosyoekonomik yapı çökmüştür. Vladimir İliç Lenin önderliğinde ortaya atılan politika aşağıdakilerden hangisidir? New Deal, Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra Roosevelt'in ortaya attığı görüştür. N E P cevabımız birinci beş yıllık kalkınma planı. Şimdi kalkınma planını gerçekleştiren Şimdi sadece Türkiye değil, Ruslar da bunu uyguladı ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında uyguladılar bunu Stalin önderliğinde. Bir yıl sonra ekonomik buhran yaşandı ve Ruslar etkilenmedi. Chester projesi Türkiye'nin Lozan'dan önce A B D'ye yanaşma girişimidir. Gestapo Alman ajanlarına verilen isimdir. Cevabımız Novaya Economica olacaktır. Beşinci sorumuz. Yukarıda sözü edilen lider aşağıdakilerden hangisidir? Duce olarak bilinir. Skala Nutku'nu yazmıştır. Sürekli savaş diyen kişidir. Führer, Franco-İspanyol İç Savaşı, Mussolini cevabımız Hirohito Japonya'yı idare eden kişi. Churchill İngiltere'yi idare eden kişidir. Cevabımız Benito Mussolini olacaktır. Altıncı sorumuz. Aşağıda verilen devlet politika eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? İtalya, Mare Nostrum yani bizim deniz. Almanlar hayat sahası, tamam. Japonya yeni düzen, Avrupalıları uzaklaştırıyorlar. Türkiye Bismillahirrahmanirrahim. İngiltere Chamberlain önderliğinde yatıştırma politikası, <laughs> Türkiye yayılma politikası izlememiştir. Daha çok müttefik aramaya çalışmıştır. Tarafsızlığını ilan etmişti zaten. Yedinci sorumuz. Japonya'da Meiji restorasyonunu gerçekleştirerek ülkenin kalkınmasını hızlandıran lider kimdir? Sevgili arkadaşlarım, buradaki cevabımız tabii ki Mutsuhito olacaktır. Mutsuhito olacaktır. Hirohito ikinci Dünya Savaşı'nı Japonya'da, ikinci Dünya Savaşı'nda Japonya yönetiyor. Mao'yu biz Çin'le biliriz değil mi? Çin Halk Cumhuriyeti, Cumhuriyeti ile biliriz. Mao Zedong, Naruhito ve Itoku. Yine Japonların başına geçen kişiler. Sekizinci sorumuz. Almanya'yı yumuşatarak yeni bir savaşın önüne geçmek için bin dokuz yüz yirmi beş yılında büyük devletlerin toplandığı pakt aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik? Türkiye buna katılmadı demiştik değil mi? Akdeniz, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve İngiltere'nin katıldığı pakttır. Pakttaki amaç İtalya'yı, yani İtalyan tehdidini önlemek. Sağda bak, Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'ın katıldığı pakt. Balkan Antantı, Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan ve Romanya'nın katıldığı pakttır. Küçük Antant, Çekoslovakya, Romanya ve Yugoslavya'nın katıldığı pakttır. Locarno cevabımız, unutmayın. Dokuzuncu sorumuz. İsrail Devleti'nin kurulma temellerinin atıldığı gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevr Antlaşması. Hayır. Sevr Antlaşması Ölü Doğan Antlaşmadır. Cevabımız Balfour. Paris, gelen devletleriyle yenilenler bir araya geldi. Londra. Cevap bilgi vermiştik Bekir Sami Bey. Davis Planı Locarno Antlaşması'nın imzalanmasına olanak sağlayan bankerdir değerli arkadaşlarım Davis. Cevabımız Balfour olacaktır. Onuncu sorumuz. İki savaş arası dönemde Orta Doğu'da etkinliğini artırmak için Aramco şirketini kuran devlet aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız tabii ki Amerika Birleşik Devletleri olacaktır. İngiltere ve Fransa bölgede hakimdi zaten. Hollanda ve Portekiz. Bu kişiler de yirmi birinci yüzyıldan, yani yirminci yüzyıldan önce sömürgeleriyle bilinirlerdi. Ancak onlar da sömürgelerini kaybedecek.
on birinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi iki savaş arası dönemde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? İtalya'da Mussolini lider seçilmiştir. Tamam. Almanya'da Nazi Partisi geldi. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye oldu. Cemal Hüsnü Taray. John Steinbeck Gazap Üzümleri. Doğrudur. Batı'yı eleştiriyor burada. İsrail-Mısır arasında altı gün savaşları yaşandı. Bu yumuşama dönemine denk gelmektedir. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Dikkat ediyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi yılında gerçekleşiyor. on ikinci sorumuz. İkinci Dünya Savaşı'na yön veren lider devlet eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Almanya, Adolf Hitler, İtalya, Benito Mussolini, İngiltere, Winston Churchill, A B D, Bismillahirrahmanirrahim, Fransa, De Gaulle. Ondan sonra Almanlar Fransa'yı işgal edip Vichy hükümetini kuruyorlar. Anlaştık mı değerli arkadaşlarım? Mareşal Petain önderliğinde. Okey. Cevabımız A B D olacaktır. A B D'nin başındaki kişi Roosevelt'tir. Chamberlain yatıştırma politikası izleyen İngiltere'nin lideridir. on üçüncü sorumuz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez? Atlantik Bildirisi bin dokuz yüz kırk bir İngiltere, A B D, Wilson ilkeleri ile benzerlik gösterir. Pearl Harbor baskını yaşandı. A B D savaşa dahil oldu. Yalta Konferansı en karlı devlet S S C B'dir. S S C B Birleşmiş Milletler için üç koltuk istemiştir değerli arkadaşlarım. Küba krizi, bismillah. Adana görüşmeleri İngiltere ile Türkiye arasında gerçekleşiyor. Hatta şey diyorlar. Ee, ne diyorlardı? Neyse. Churchill ile İsmet İnönü arasındaki görüşmedir değerli arkadaşlarım. Cevabımız Küba krizi. Küba krizi biliyorsunuz ki dünyayı büyük bir savaşın eşiğine getirecekti. Ama bizi kurtaran kişi Stanislav Petrov oldu deseler de düğmeye basmayan kişi kimdir değerli arkadaşlarım? Arkipov'dur. on dördüncü soruya geldik. Almanya Kartal Hücumu harekatını hangi ülkeye doğru gerçekleştirmiştir? Büyük yara alıyor burada. Cevabımız burada İngiltere olacaktır. A B D'ye girişim olmamış. A B D'ye saldıran Japonya'dır. Polonya ilk işgal edilen yerdir. Almanlar bunlara karşı yıldırım harekatını gerçekleşiyorlar. Ani bir giriş. Fransa Maginot hattını Almanlara karşı oluşturuyor ancak başarı yok. Almanlar geçiyor. Yunanistan Almanlar tarafından işgal ediliyor. Cevabımız İngiltere. on beşinci sorumuz, bunun cevabını şimdi verdim. Almanya hangi ülkeyi işgal ederek kendi denetimi altında Vichy hükümetini kurmuştur? Cevabımız Fransa değerli arkadaşlarım. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği biliyorsunuz ki Stalingrad savunmasını gerçekleştirdi. A B D Midway savunması en önemli savunmadır. Türkiye tarafsızlığını ilan etti. Savaş, yani savaşın sonucuna doğru, savaşın sonlarına doğru Almanya ve Japonya'ya savaş ilan etti. Ee, Avusturya zaten savaştan önce Almanlarla birleşmişti. Biz buna Anschluss diyoruz değerli arkadaşlarım. Anschluss. Oğlum doktor yaz. Neyse, cevabımız değişik. Sevgili arkadaşlarım, beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Sonraki paylaşımlar artık denemeler ve önemli sorular şeklinde ilerleyecek. Kampımız buraya kadar. Umarım verim almışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.